Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Astral Tapınağı'nı bitiriyoruz. O zaman hadi başlayalım. Bu arada bu kullandığım hesapta üç yıldız yaptım. Yani bütün başarımları aldım. Sonra e, neydi onu, bütün stickerları bul, e, bütün stickerları buldum. Bütün başarımları falan filan yaptım. Oyunu da bitirince üç tane yıldız oldu. Şimdi bugün Astral Tapınağı'nı bitireceğiz yüzde yüz. Ondan için hemen şöyle Astral Tapınağı'nı açtığımız yere gidiyorum. Şöyle. Bu arada kostümüne kadar yaptım. Ee, gerçekten Sonix'e buradan selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. İnşallah bu videoyu yine görür. Diğer videom gibi. Ben şeyi çok şaşıyorum ya. Diğer videom, yani bir tane short video sattıydım ya. Onu nasıl gördü acaba? Ben o zaman bayağı sevinmiştim ya. Bayağı vallahi şey dedim, hatta video falan da attım da çok izlenmedi. İzlendi de like almadı. iki like aldı. Şimdi hemen şunun şifresini de göstereyim. Arkadaşlar şurada zaten iki tane kuş var. Şu içi boş olanı şu iskel iskelet kuşa benzer gelecek. Şu ortadaki minik de oradaki piramit gelecek oraya. Sonra onlar yok olacak, yok olacak. Tapınak üstü açılıyor. Bir göz çıkıyor. Ben de zaten anlamıştım burada bir şey olduğunu. Yoksa neden bura altın olası, olası ki? Yalnız bu üçgenin, şu gözlü mözlü üçgenin adı neydi ya? Şey miydi? He, Illuminati, Illuminati. Ona çok benzetiyorum ben ya. Siz de benzetiyor musunuz? Ben vallahi çok benzetiyorum ha. Şöyle. Şimdi ben bu videonun kapağını nasıl yapacağım? Ben onu hiç bilmiyorum ya. Uf. Zaten hasarlı pelerinimden belli. Oyun zaten yüzde yüz bitirdim ben bunu. E şimdi böyle bitirdiğim için zaten yüzde yüz anlamsız olacak bu videoyu çekmem. İlk başta zaten dedim. Ben böyle video falan çekeyim de öyle yapayım diye. Ama o zaman ben YouTuber değildim. Yani ondan dolayı hayallerim suya düştü. Ama neyse, sıkıntı yok. Yine videoyu çekiyor mu? Çekiyorum abi. Hiç sıkıntı yok. Niye sıkıntı olsun ki zaten? Yani tabii bana göre sıkıntı yok ama size göre sıkıntı var mı onu bilmiyorum işte. Ha ama eğer bu video çok izlenmezse, yani böyle çok böyle düşükken bir an böyle artıp da yüz, yüz elli, iki yüz falan izlendiği zaman okey, içeriklerim güzeldir, sıkıntı yoktur. Ama eğer hiç izlenmezse onu sileceğim ya da silmeyeceğim, bunları görün yani. Onun yerine şey yapacağım.
Gideceğim. Kullanmadığım bir hesabın, lan bura emotun olduğu yerde dur karşısına. Gideceğim ee, kullanmadığım boş bir tane boş bir tane şeyde böyle kasılacağım. Sonra sekiz tane ayıyı kurtardıktan sonra Beacon çölüne gideceğim. Öyle yapacağım yani, mecbur abi. Yani sevmezsiniz, ben sizin için her şeyi yaparım vallahi. Yeter ki abone olup like atın. Bak video yaparken içinde bile istemiyor. Şimdi şura birinci. Şimdi şuraya gidiyoruz. Buradan böyle sağa sola zıplama bir sürü şey var. Ben hiç uğraşmıyorum ama çünkü yapması kolay. Sonra şöyle geldik abisi. Ya bak oynamak için elimi mikrofona koyuyorum, sonra ses gelmiyor. Da mikrofon nerede bana? Şu an ses gelmiyor büyük ihtimalle. Şu an geliyor mu? Mikrofon tam da elimi koyduğum yerdeymiş mikrofon ya. Ses gelmediyse çok özür dilerim. Ya benim sesim çıkmıyor ha. Hep videolarımı kontrol ediyorum. Çok kısık sesim var ya. Shorts videoları çekerken de yapılıyor. Burada bir şey diyeceğim ya. Benim çok merak ettiğim bir şey var. İnşallah Zonix abi gerçekten görür bunu. Çok sevgilerimi iletiyorum. Şey Zonix abi, sana bir şey soracağım. Bak abi senin sesin de gel bak, hiç dalga geçmeme konu, dalga geçmiyorum. Sadece meraktan soruyorum. Senin sesin benden büyüksündür büyük ihtimalle. Ben on bir yaşındayım, onu söyleyeyim. Benden büyüksen nasıl sesin çok çocukça geliyor? Yani bunu çok merak ettim abi. Bak gerçekten bunu dalga konusu olarak şey yapma. Hiç de biri sordu mu bilmiyorum. Belki cevap vermişsin de ben görmemişimdir. Ondan dolayı lütfen bana bunu söyler misin abi? Gerçekten yani çok fazla merak ediyorum. Bu arada ara sıra kesiyorum videoyu. Neden? Çünkü yorum at, e, yorum ne alak şey atıyorlar. Mesaj yol, mesaj mesajları konuşuyorlar. Anamın telefonundan çekiyorum çünkü videoların hepsini. Annemin telefonu da ortak kullanıyoruz ama en çok ben kullanıyorum. Annemin telefonunda işi olmuyor. İşte size video çekmek için mecbur annemin Gmail'inden bilgisayara geçeceğim inşallah yakında. Annemin Gmail'ini kullanacağım çünkü size öbür türlü video atamam. Tamam bir şey yokmuş, biri bana sesleniyor sanırım. Bir dakika lan bakayım. Yok lan bir sesleniyor, tamam. Bazen manyaklar geliyor bana sesleniyor mu? Bizim sınıftan onların hepsi de. Yani bunu da açtıktan sonra karanlık vadi, ya benim karanlık vadi dediğim yere git, gidiyoruz, geliyoruz artık ne yapıyorsak. Allah Allah düşme, çok zor orası.
Tamam. Bak buralar çok basit abi ya. Ah bak abi. Şöyle simsiyah çok güzel bir havası var bunun. Çok iyi lan. Ama keşke şey olsa bak. Bende de hasarlı pelerin var. Ama bütün hasarlı pelerinler nedense siyah. Ya hay Instagram'ı nasıl diyeceğim yatmayayım. Bak şunun neden renklisi biz biz alamıyoruz renklisini abi. Ben onu çok merak ediyorum ya. Ya neden illa onları renkli veriliyor, veriliyor ki? Mesela şurada bir tane iskelet şey var. Bak mesela bir tek bunda siyah var. Bizim bizdeki gibi. Bir de şu timsahta vardı bir tane. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu bir tık fazla zorlu olacak. Çünkü neden ben Zonix'in şeyini alayım diye bende toz vardı. Toz almadım. Neden bu sıkıntı? Çünkü tozda bir bug var. sekiz tane ayı kurtardığımız zaman bir çölünde toz açılıyor. Belki kovandan alıyoruz onu da. Maybe dükkanı. Maybe'nin dükkanında. İşte neden sıkıntı? Sıkıntımız şu. Abi şey ya. Neydi onun adı? Böyle bütün bak şu an simsiyah hiçbir şey görmüyorum. Onun yerine e, ekranı biraz açıyor yani bunu. Ne diyor? Sana yardım edebildiğime sev edebildiği ede, anın edebildiğime sevindim. Maceralar eğer kaybolursan sadece ışık takip etmen gerektiğini unutma. Zaten bunu biliyoruz. Neymiş? Kroko ruhu. Bak bununkine mavi mesela. Abi şunun skin olması lazım ya. Çok iyi kuyruğu olan. Bir tek kuyruğunu alacağım de. Neredeymiş? Abi şöyle. He, tamamdır. Hemen gidiyoruz. Ama şu an az buçuk görüyorum. Aa, bak az buçuk görüyorum. Çok görmüyorum. Buradan niye tırmandım ben? Değil ki buraları. Anca şöyle gidebilirim. Bak. Bak bu ilk yer o kadar kolay ki ezbere biliyorum resmen ya. Ve şuradan gidiyoruz. Ve şurada yer var. Yani bak şurada gözüküyor zaten. Allah düşüyorduk, az kaldı. Aa! Ee. Hop tut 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 anneni avradını ya. Ya bak video uzun olma. Oha. Ya abi bu nasıl iş, gözünüzü seveyim. Ulan Zonix'in kanalında da aynı video var zaten. Ondan dolayı ben de çekeyim. İyi izlenmiş çünkü o video. Oğlum o adam sekiz dakikada bitirmiş. Biz sekizinci dakikada da buradayız anasını satayım. Nasıl bir şeyiz lan biz? Ama en azından yavaş gidiyoruz. Onunla bir şey yok. Tamam tamam bir şey olmaz. Yani size, size sıkıntı olmaz değil mi? Ha! Çok gözükmüyor. Ödüm patladı bir an. Yapamayacağım sandım. Şuraya çık.
Tamam. Ver abi sihir ışığı. Bak bunları hiç okumuyordum ben. Direkt geçiyordum, bir okuyordum. Uzay taşı. Uzay taşı ne lan? Uzay taşı. Işık etrafını fark eden ve etrafı etraf Beyler bir şey diyeceğim. Burada yazım hatası var. Işık etrafını yazıyor burada. Etrafını demek istiyor. Etrafını fark eden ve karanlıkta yolunu bulabilen üzerine doğar. Yani ne diyorsun kanka biz? O nereye düşüyorum oğlum, korktum. Of. Aa, bunların da böyle gözler mi varmış? Şimdi görüyorum. Buradan onu nasıl görüyorum ya? Bak eğer onu oradan görebiliyorsam benim de. Üf, boş. Evet. Gidiyoruz. Mikrofona parmağım değmiyor aslında. Onun üstüne değiyor. Ama yine de duyabiliyorsunuzdur umarım. Eğer duyamıyorsunuz zaten benim bok yemem olacak. Bakalım bir şöyle. Tam bilmiyorum şurayın buraları. Tamam, oradan dönmeli mönmeli falan filan derken bitti. Tamam ya, kolaymış. Burayı da ezberimde az buçuk biliyorum. Mesela ben buraya geliyorum, buradan çıkıyorum şöyle. Ve geliyorum. Ben şöyle çıkıyorum. Sonra geliyorum buralardan böyle zıplıyorum. Sonra ben aslında Astral Tapınağı'nı bitirmem aslında daha e, geçen hafta ne geçen hafta sonu hepsini unuttum ya. Ben buraya geç, geçtiğim zaman şeydi. Ben şöyle ikili zıplamayı daha yeni öğrendiydim. Hiç ben hep şey yapıyordum böyle iki kere zıplayıp da öyle zıplıyordum bak yani A A B yapıyordum. Ama mers ama meğersem A B A B daha çok uzun gidiyormuş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Bakalım bunda ne yazıyor? Işık hayallerini gerçekleştiren ve bir bilinmeze dalacak kadar cesaret sahibi olan üstüne doğar. Ben gerçekten bunda da ne yazıyor hiçbir bok anlamıyorum ya. Şimdi giderken para toplayak. Biliyorum hala yüz on binim var, harcayacağım videosu gelecek. De neye harcayacağım ki, oyundaki bütün her şey var bende. Harbiden bende oyundaki bütün her şey var lan. Yani çok zevkli olmayacak ondan dolayı. Üzgünüm. Çok da özür diliyorum. Ama yani Süper bire başladığım zaman YouTuber değildim oğlum. Çok da küçüğüm, küçüktüm. Artık şimdiden, şimdilerde prolaştım işte. Şimdi prolaştım. Ee, hmm, Zaten ben sandıkların hepsini açtığım için sandıklara gerek yok. Ondan dolayı direkt sağa veya sola gidebilirdim. Ama ben yine de size göstereceğim. Bak abi, buraya geçmek için şöyle geliyorsunuz. Bak ben buraya kadar getirdiğim için bunun kafasına çıkınca da açabiliyorum. Ama böyle kısada kalıp da şu şeyin bayrağın üstünde de çıkıp yapabilirsiniz. Bakın burada ne diyor? Heh, şato direkt yanındaydı zaten. Ben onu diyecektim, gideyim mi diye. Işık yıldızı eğer siktir et ya. Siz durdurup okursunuz, hiç uğraşamayacağım çünkü. Lan oğlum. Şöyle hızlı hızlı gidelim abi. Bu arada e, Pancho'nun alınması bir tık garip. Onu ben zar zor aldım. Hatta ne oldu biliyor musunuz mu? Ben onu e, şey yaptıktan sonra e, videosunu izledim. Çünkü Pancho yoktu. Emotların hepsini bulduydum. Bak hepsi burada, görüyorsunuz mu? Bak buraya geliyoruz abi. Şunu kaldırınca burada kapısı açılıyor. Bunun içinden de direkt bitirebiliyoruz. Yani aslında çok zor değil. Çok kolay. Tabii bir kere bitirdiyseniz kolay oluyor zaten. Otomatikman. Heh, şimdi göstereyim Pancho'nun alımını. Bunu hiç shorts videolarına gerek yok. Bir videoyu izleyin zaten. Ondan sonra zaten e, unuttukça bakarsınız da birine göstermek amaçlı. Bazı videolarımı bazıları, bazıları başkalarına da gönderiyormuş. Yani bu demek oluyor ki videolarımı işe yarar buluyorlar. Çok güzel bir şey bence. Dur ya, şöyle çıksana. E, çıktım, ne bu oldu? Aa dur. Hatırladım, meşalenin olduğu bir yerde. Meşale yok ki burada amına. <laughs> Şu meşalenin olduğu yere geliyoruz. Bak ateşe değmeyin sakın. Şuraya geleceğiniz. Zıpla. Ananız olmadı, pardon. Zıpla. Ananı avradını. Lan ah. Ah, ateşin içine girdim yanlışlıkla. Heh, şöyle e, reflekslerinizin iyi olması lazım. Şimdi geleceksiniz abi ve buradan direkt üstte zaten dönen şeylerin üstüne basar şey yaparsınız. Işık ileri zaman taşı bu da işte. Bunu da açtıktan sonra işte buradaki sönük olan açılıyor. Bunun içinden de panço çıkıyor. Bu kadar. Şimdi gidelim de bitirelim şunu. Çok uzun oldu video ya. Uzun olmasını ben neden sevmiyorum? Çünkü sekiz dakika olsa mesela çabucak yapıyor da on dakikanın üstünde falan bayağı fazla bekletiyor. Bir tane video yaptıydım eskiden, Minecraft videosu biliyorsunuz. Eski hesabımın adı eski hesap değil ya.
Ee, bu hesabın önceki adı şey, neden şeydi? Ee, Minecraft Piro'su. Minecraft Piro'suydu. Heh, şunu da göstereyim bak. Buradan sonra böyle bir yer açıldı ama bu sadece burada durduğunuz sürece oluyor. Yani buradan bir daha çıkıp da girerseniz olmuyor maalesef. Buradan da istediğiniz zaman bir daha girebiliyorsunuz. Ama ben girmemeyi tercih ederim. Yani madem bitirdim niye iki kere bir daha gireyim ki yani, salak mıyım ben? İşte öyle. Oradan çıkıyoruz, buradan çıkıyoruz falan derken o kadar işte. Ya oğlum diyecek bir şey var. Ya siz abone olup like atın. Ben daha iyi içerikler çekeceğime söz veriyorum. Ee, bundan sonraki uzun videomda büyük ihtimalle şeyi bitiririm. Köstebek madenini bitiririm. İngilizce olarak mole Mole neydi lan? Mole ee, mole neydi? İşte moleli bir şeydi. Neyse. Sonraki uzun videoda da onu çekerim artık. Sonra benim tanıdığım bir tane Emre diye bir arkadaş var. O da YouTuber. Hatta ee, Gamer Sonic X'ydi adı. Bazı videolarımda yorumları var. Bakabilirsiniz kanalına da. Onu, onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Buradan destek veriyorum. Hadi iyisin yine. Öyle bir arkadaşım var. Onu alırım. Ee, sonra şey yaparım. Hani yapmıştı ya şey Zonix. O da, o da yaptıydı hani bir tane. Hani şey Kaplumbağa Köyü Man- Manhunt. İşte onu yaparım. Onu yaptıktan sonra da e, onun yaptığı gibi ben de şey yaparım yine. İşte Kar Vadisi Manhunt. İşte Çöl Manhunt. Burada Çöl Manhunt yaparsa gerçekten söyleyeyim buradan. Abi gerçekten çok zor ya. Dikkat etmeni öneririm yani. Hem altınları bulması zor yani. Kazanma şansın çok az. Çünkü şey e, çünkü akçeleri topluyorsun falan. Şuna şuraya çıkıyorsun. Onu alıyorsun, bunu alıyorsun falan filan. Baya büyük yani. En büyük harita Büyük Çölü değil. Kovan daha büyük ama baya fazla büyük yani. Bir baksanıza şuraya abi. Yani şey yap yap bitmez. Ay kurtar kurtar bitmez. Neyse sonra e, işte Kaplumbağa Köyü Manhunt yaptıktan sonra devamı gelir. İşte siz bu videoyu görüp de like atıp da abone olursanız ben çok sevinirim. Ve size daha iyi içerikli ve kaliteli içerikler yaratacağımı söz verebilirim. Ama siz de sözünüzü tutup abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Takipte kalın.